Mega, İlk defa iyi bir iş çıkardın. Tara'yı kaçırdın.
Tara benimle değil Omkar.
Ne?
Onu kaçırmaya gittim ama odasına gittiğimde içeride değildi. Dışarıda olacağını düşündüm ama Vişaka'nın koruması beni yakaladı.
Aferin sana Mayura, aferin sana. Al şunu, biraz su iç. Bugün Omkar'a karşı çıkma şeklini izlemek gerçekten çok eğlenceliydi. Şimdi Omkar'ın sahip olduğu her şey senin olacak. Onun elinde hiçbir şey yok.
Hiçbir şey istemiyorum Vişaka. Hiçbir şey istemiyorum. Ne iş, ne malikane, ne ev, ne de para. Hiçbir şey istemiyorum. Kızım hala yanımda yok. Yaptığım onca işten sonra hala yok.
Mayura! Lütfen biraz sakin ol, lütfen. Omkar Tara'yı senden uzun süre saklayamaz, öyle değil mi ama? Mesele şu ki, Omkar böyle saraylarda yaşamaya alışmış biri. Kapı kapı dolaşmak zorunda kalınca, emin ol dersini alacaktır. Bekle de gör, Tara'yı sana kendi elleriyle getirecek. Hı?
Ben de sabırsızlıkla o günün gelmesini bekliyorum Vişaka. O günün bir an önce gelmesi için Tanrı'ya dua ediyorum. Hiç, hiçbir şey istemiyorum. Para da evde istemiyorum. Ben sadece kızımı istiyorum.
Tara seninle değilse nerede olabilir?
Sana söyledim Omkar, gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum. Ama mutlaka Mayura'nın bir bilgisi vardır. Dikkatsiz davranıp çocuğuna bakmadığı için Mayura aleyhinde açtığım bir dava vardı ya. İşte onu sana karşı kullanacak. Ve çok büyük ihtimalle Vişaka'nın yardımıyla Tara'yı malikanenin içinde saklıyordur.
Mayura'nın bu kadar alçalacağını düşünmemiştim. Ne pahasına olursa olsun, her durumda Tara'mı geri alacağım.
Ama nasıl Omkar? Malikaneye girmene bile izin vermiyorlar.
Güneş tepedeyken gölgeler bile kaçamaz. Tara'mı almak için oraya gece gireceğim.
Ne sanıyordun Omkar? İçeri hırsız gibi gireceksin. Ve ben düşünemeyeceğim, öyle mi? Ben o eski Mayura değilim artık. Koyun sürüsünde kurdu bulamazdım. Artık biliyorum. Bu yüzden tuzağımı hazırladım ve sen de gelip içine düştün onun. Güzel. Tel artık hazır. Şimdi de benim odama bir zil yerleştirmemiz gerekiyor. Hırsız gibi içeri girerek neyi kanıtlamak istiyorsun Omkar? Şimdi ne istiyorsun? Malikanenin tapusunu mu?
Tapunun canı cehenneme, malikanenin de öyle. Ben sadece Taram'ı istiyorum, o kadar.
Omkar, bu tiyatroyu bitir artık. Tara senin yanında.
Tiyatro senin işin Mayura. Beni Tara'dan sen ayırdın. Ama doğru yapmıyorsun. Ben onun babasıyım.
Buradan gideceksin Omkar. Eğer gitmek istemezse onu buradan zorla gönder.
Buna gerek yok Vişaka. Omkar kendi rızasıyla geldi. Ve kendi rızasıyla gidecek. Gerçek bir anne, bir babanın yüreğindeki evlat acısını anlar. Ama ne yazık ki sen anlayamıyorsun. Beni Taram'dan ayırarak doğru yapmadın Mayura. Doğru olanı yapmadın. Buna pişman olacaksın. Yakında.
Bütün evi aradım ama Tara'yı bulamadım. Mayura Tara'yı nereye saklamış olabilir?
Ne düşünüyorsun Mayura?
Bir şaka. Bilmiyorum ama Omkar'ın Tara'yı aramaya gelme şekli rol yapıyormuş gibi değildi. Eğer... Eğer o gerçekten şey...
Ah lütfen Mayura. Bak, bir kere hata yapmak çok kötü bir şey sayılmaz. Ama aynı hatayı defalarca tekrarlamak artık hata değildir. Aklını kullanamadığının kanıtıdır. Ve sen yine Omkar'ın sözlerine kanıyorsun. Şimdi bir düşünelim. Tara seninle değilse kiminle olabilir ki? Tabii ki Omkar'ın yanında olacak. Bak, bu onun bir hilesi. Öyle şeyler söyleyerek seni tuzağa düşürmek istiyor Mayura.
Ama... Ama bir şaka, bu sefer gözlerinde çok farklı bir ifade vardı onun. Ben...
Yapma şunu, ne yani şimdi de Omkar'ın gözlerini mi okumaya başladın sen? Yapma Mayura. Ciddi misin? Bunu senden daha iyi kim bilebilir? Omkar seni sözlerine kolayca inandırabilen biri, hem de hiç çaba harcamadan tatlım. Hem de sadece bugün değil, bunu daha önce de çok kez yaptı. Bu yüzden lütfen sen biraz dinlen. Ve hiç merak etme. Bütün ekibim şu anda Tara'yı arıyor ve biliyorum ki Tara senin yanında olana kadar huzur bulamayacaksın. Hadi lütfen. Git ve dinlen artık, tamam mı?
Ne yapıyorsun Omkar?
Geleneklerimize göre aya sudan bakılır. Ben ve Tara her zaman gökyüzüne bakardık. Yıldızları birbirine bağlardık. Bir sürü şekil yapardık. Şu uçurtma derdik, şu bulut. <laughs> Bak dondurma. Hatta kayan bir yıldız görünce ellerimizi, ellerimizi birleştirirdik. Her zaman hep dilek tutardık. Gece aynı, gök aynı. Ama, ama benim kızım Tara yanımda yok. Çocuğum benden uzakta. Mayura evimi aldı, kızımı aldı, malikanemi aldı, huzurumu aldı. Her şeyimi benden aldı. Mayura'nın Tara'yı bir yere sakladığını biliyorum. Bilmediğim tek şey Tara'mın nerede olduğu. Onu bulmadan bana huzur yok.
Bilirsin Tara, evindeki bir şey çalındığında herkes hırsızı evin dışında arar canım. Evin içine kimse bakmaz. Üstelik çalınanları da hiç kimse evin içinde aramaz. Bu sadece birkaç gün sürecek. Birkaç gün sen bu şekilde sessiz ve sakin olacaksın. Her şey yoluna girdikten sonra seni çok uzak bir yere göndereceğim. Ve hiç kimsenin haberi olmayacak. Tara'yı kaçıranın Vişaka olduğunu bilmeyecekler.
Anne, baba, yanınıza gelmek istiyorum.
Lütfen bunu yapma. Yoksa mahvoluruz.
Defol, kaybol buradan. Biliyorsun, bugünden itibaren bu malikane sana ait, bize ait. Bütün bunlar sıkı çalışma sayesinde oldu. Seninle gurur duyuyorum.
Lütfen bunu yapma. Yoksa mahvoluruz. Lütfen.
Defol, kaybol buradan. Hayır, hayır bu olamaz.
Evet enişte. Orada da mı yok yani?
Hayır Mayura. Dediğin gibi Omkar'ı yakından izledim ama Tara onunla değil.
Tara Omkar'ın yanında değilse o zaman... O zaman nerede olabilir? Bu yapbozda neden bir şey eksik gibi geliyor bilmiyorum. Neyse, lütfen bir şey öğrenir öğrenmez bana haber ver, olur mu? Hoşça kal.
Annemin sağlığı eskisinden iyi görünüyor.
Evet, annene iyi bakıyoruz. Asıl önemlisi Tara hakkında bir şey buldun mu?
Baba, Mayura Tara'yı nereye sakladıysa onu mutlaka bulacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Mayura böyle bir şey yapmazdı.
Baba, onca şey oldu ama sen hala onun tarafını tutuyorsun. Annemin içinde bulunduğu durum Mayura yüzünden. Onun tarafında olmak istiyorsan sen bilirsin. Ama ben Tara'mı mutlaka bulacağım. Evet Mega, bir şey buldun mu?
Bir şaka, bir, bir şaka.
A,
Ben Tara'nın sesini duydum burada bir yerde. Onu duydum mu?
a, Tar- Tara'nın sesi mi?
Bir şaka.
Aa, Mayura, Tara nasıl burada olabilir ki? O kaybolmamış mıydı? Ekibim dışarıda onu arıyor.
Hayır ama ben...
Bak, birini çok özlediğimiz zaman sesini duyar gibi olabiliriz. O yüzden Tara'nın sesini duyduğunu sandım.
Haklısın Vişaka. Kızımın sesini duyunca kahroluyorum ben. Geriliyorum.
Anlıyorum. Aman Tanrım. Alo? Tara yeni yerinde çok rahat etmeli. Ona iyi bakılsın. Ve sakın orada herhangi bir zorlukla karşılaşmasın. Biten ilaçlar da bir an önce alınmak zorunda. Tamam mı? Ah. Mayura aceleyle nereye gidiyor ki böyle? Yoksa Tara'nın, Tara'nın gittiğini gördü mü? Aman Tanrım.
Evet baba, annemin ilacını alacağım. Sen yorulmuşsundur, dinlen. Tamam. Üzgünüm. Bunlar Tara'ya verilen ilaçlar.
Affedersiniz.
Bu kadın kimdi ve neden acelesi var? O ilaçları kime götürüyor olabilir?
Beni buraya neden çağırdın baba?
Mayura, kızım bu odayı araştır. Her yerine bak. Bakalım Tara'yı burada bulabilecek misin? Hadi.
Ara. Çünkü Omi'nin Tara'yı saklayabileceği tek oda burası. Çünkü yaşayacak başka bir yeri yok. Kızım bak. Mayura. E, Mayura. Bak. Omkar'dan her şeyi aldın. Sana bir şey demiyorum. Sana kızmayacağım. Her konuda haklısın sen. Ama bir yerde çok yanılıyorsun. Tara'nın Omkar'ın yanında olduğunu düşünüyorsun. Çok yanılıyorsun. Tara Omkar'la değil.
Ama baba bundan nasıl bu kadar emin olabilirsin? Eğer Tara Omkar'la birlikte değilse o zaman nerede, nasıl birden ortadan kayboldu?
Mayura, lütfen bize inan. Tara Omkar'la birlikte değil. Dün gece boyunca Tara'yı aradı. Gücünü, parasını, ondan her şeyini aldın. Tara'yı nereye saklayabilir ki? Biraz aklını kullan Mayura.
Tara Omkar'la birlikte değilse nereye gitti? Nasıl birdenbire ortadan kaybolabilir ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.